Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle MetaSense projesinin oyunu olan PETARUSH oyununu inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. PETARUSH bir yarış oyunu arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere on iki gün sonra N F T'leri mintlenecek ve mint fiyatı sıfır nokta iki B N B, toplam arzı ise bin adet olacak arkadaşlar. Gerçekten değerli bir N F T serisi olacağını söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi MetaSense üzerinde çeşitli swap'ler, stake veya yeni haberlerden vesaire, e, haberdar olabiliyoruz. E, burada gördüğünüz gibi iki adet oyunları bulunuyor. MetaSnake ve PETARUSH. Biz şu anda PETARUSH oyununu inceliyoruz. Gördüğünüz gibi yine burada mağaza kısmı vesaire bulunuyor arkadaşlar. Yani N F T'lerin listelenmesini vesaire de MetaSense sitesinden görüntüleyebiliyoruz. Ve yine burada gördüğünüz gibi Peta N F T'ler için PETARUSH dünyasının ana karakteri olduğunu belirlemişler. Bunların hepsi koşucu olmak için doğmuş arkadaşlar. Her Peta rastgele altı parçadan oluşuyormuş ve gördüğünüz gibi çeşitli aksesuarları da bulunuyormuş. Yine bu N F T'lerin çeşitli, e, ayırt edici özellikleri ve nitelikleri de bulunuyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi robot kedi petalar bulunuyor. Yine aslan petalar bulunuyor. Yani çeşitli rarity'lerde de bulunduklarını belirtebiliriz. Bu peta sahiplerine özel airdrop ödülleri gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Yine özel çekilişlere bu holder'lar katılabilecekmiş. Özel yarışlara katılabileceklermiş ve yine artan ödüllerden ilk önce faydalanan bu N F T sahipleri olacakmış. Yine burada gördüğünüz gibi Peta Rush'ın, yine burada gördüğünüz gibi PETARUSH'ın N F T hayvan karakterlerine sahip bir Web üç yarış oyunu olduğunu belirtiyorlar arkadaşlar. Burada kısa bir oyun videosu bulunuyor. Dilerseniz bunu izleyelim. Burada kısa bir oyun videomuz bulunuyor arkadaşlar. Dilerseniz bunu da bir izleyelim ve oyun hakkında daha fazla detaya sahip olalım. Gördüğünüz gibi bu kısımdan karakterleri ve özellikleri görebiliyoruz. Ve yine burada skill'leri vesaire belirliyor arkadaşlar. Yani proje içerisinde N F T'lerin skill'leri de olacak. Bu skill'lere göre maç içinde özelliklerimizi arttırabileceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda maçı buldu ve N F T'ler yarışa hazırlanıyor. Şu anda yarış kısmında N F T'yi görebiliyorsunuz. Ve burada skill'lerini vesaire görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım yarış kısmı nasıl olacak, gerçekten ben de merak ediyorum. Sağ üst köşede de harita kısmını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda geri sayım başladı. N F T'miz yarışa başladı. Gördüğünüz gibi skill'lerini vesaire kullanarak rakibini geçmeye çalışıyor.
Ve hızını şu anda arttırmış durumda gerçekten. Ve şu anda geçti arkadaşlar. Yani yarış kısmında bu skill'lerin öneminin gerçekten çok olduğunu belirtebiliriz. Nerede, ne zaman, ne yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Yine gördüğünüz gibi bize burada oyun özellikleri hakkında çeşitli bilgiler vermişler arkadaşlar. Oyunu oynaması bir kere ücretsiz olacak. Bunu sizlere belirtelim. E, N F T satışları gerçekleşecek fakat bedava bir şekilde de bu oyunu oynayabileceğiz. Yine gördüğünüz gibi oynaması kolay bir oyun olacak. Çok oyunculu bir oyun olacakmış. E, B N B zincirinde düşük gaz ücretleriyle oynanacak bir oyun olacak. Yine yüksek kalite grafik sunacaklar bizlere. Yol haritalarına baktığımızda şu anda beta testteler arkadaşlar. P V P ve P V E sistemler gelecekmiş ileride ve yine oyun içerisinde çeşitli, e, skill designları vesaire gelecekmiş ve çeşitli zorluklar vesaire katacaklarmış. İleride bir N F T satışı düzenleyecekler. Yani bir box satışı düzenleyeceklermiş. Gördüğünüz gibi yine marketplace açılacakmış. Breeding sistem, yani üretim sistemi aktif olacakmış. Gerçekten birçok güncelleme geleceğini buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Lig sistemi, guild sistem gibi sistemler getireceklermiş ve e-spor gelişim kısmı da getireceklerini belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi oyunu Android ve iOS'ta oynayabileceğiz. Yani kolaylık açısından her şeyin olduğunu belirtebiliriz arkadaşlar. Yapımcılar oyunu oynamamız için tüm yolları sunmuş bizlere ve bedava bir oyun. Gerçekten değerlendirilebilir bir oyun olarak görüyorum ben şu anda Petarush'ı. Burada gördüğünüz gibi Mad Skills'lerden vesaire bahsetmişler arkadaşlar. Petarush'ta amacın basit ve anlaşılır olduğunu söylüyorlar bizlere. Eğlenceli ve hızlı tempolu bir yarış oyunu oluşturacaklarını belirtmişler ki demoda da bunu gördük. Gerçekten eğlenceli ve akıcı bir oyun olarak görünüyor. Oyunda üç boyutlu hayvan karakterlerimiz bulunuyor ve bunlarla yarışıyoruz arkadaşlar. Ve oyun içerisindeki başarımıza göre kazancımız artıyor diyebiliriz. Ve buna ek olarak oyunun da bedava oynanacağını belirtebiliriz arkadaşlar. Zaten burada gördüğünüz gibi oyun içi para birimini kazanmak için arenaya katılıp ücretsiz bir oynama modu kuracaklarmış. Yani bedava oynamak isteyenler için. E buna ek olarak tabii N F T'leri olanlara da daha yüksek ödüllü arenalarda bunları yarıştırabilecek. Şu anda özel demoları açıkmış arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Ağustos ayında bir demo yayınlamışlar. Yani on bin kişilik bir sınır koymuşlar buna ve gerçekten iyi bir katılım aldığını da belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi demoya katılmak için burada izleyeceğimiz yollardan bahsediyorlar bizlere. MetaSense'e kaydolmamız gerekiyor arkadaşlar öncelikle. Yine A P K ya da TestFlight bağlantısını indirmemiz ve e-postamızdan bunu onaylamamız gerekiyor. Ve MetaSense hesabımıza giriş yaptığımızda ücretsiz oynayıp ödülleri kazanmaya başlayabilecekmişiz. Gördüğünüz gibi burada günlük giriş ödülleri bulunuyor arkadaşlar. Bir karakter oluşturduktan sonra elli Mars Coin eleme bileti vereceklermiş bizlere ve yine her gün otuz Mars Coin vereceklerini söylüyorlar. Yine etkinlik ikide hız koşusu lider tablosu bulunuyor. Bunlara da N F T box'lar, yine Peta token'lar ve, ve beyaz liste spot veriyorlarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten Beta sürümünde olmasına rağmen oyuncularına şu andan itibaren ödül dağıtmaya başlamışlar. Bu gerçekten güzel bir düşünce ve iyi bir başlangıç diyebiliriz. Yine gördüğünüz gibi hata ödülü bulunuyor arkadaşlar. Oyun içerisinde herhangi bir hata bulursak ve bunu ekibe raporlarsak bize çeşitli ödüller vereceklerini burada belirtiyorlar. Twitter'larına baktığımızda demonun şu anda açık olduğunu zaten direkt belirtmişler bizlere. on yedi bin dokuz yüz adet takipçileri bulunuyor ve gördüğünüz gibi burada gerçekten aktif olarak Twitter'ı kullandıklarını belirtebiliriz arkadaşlar. Gelecek güncellemeleri ya da aklınıza takılan herhangi bir soru varsa buradan bunu giderebilirsiniz veya Discord'larına katılıp direkt olarak ekibe de sorabilirsiniz. Benim proje hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Gerçekten bedava bir oyun olduğu için, herkesin ulaşabileceği bir oyun olduğu için yani en azından bakmanızı ve değerlendirmenizi öneririm. Tabi anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını da tekrardan belirtelim arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.